Eğer transfer dedikodularını sevmiyorsan ama yine de yeni kalecinin kim olacağını merak ediyorsan, bu videoyu kaçırma. Galatasaray'ın yeni hedefi belli oldu. Şimdi detaylara bakıyoruz. Muslera'nın ayrılığı sonrası kalede yeni bir dönem başlıyor. İlk hedef, Djordje Petrovic'ti. Fakat Chelsea ile anlaşmak imkansız hale geldi. Şimdi göz Premier Lig'de parlayan bir isme çevrildi: Aaron Ramsdale. Southampton forması giyen 27 yaşındaki İngiliz kaleci, modern futbolun gereklerini sonuna kadar karşılıyor. Topla rahat, oyunu geriden kurabiliyor, refleksleri hızlı ve savunmayı lider gibi yönetiyor. Teknik heyette Ramsdale'e tam not verdi. Transferde plan net, önce kiralık, ardından satın alma opsiyonu. Galatasaray, bu transferi 2 hafta içinde bitirmek istiyor. Bütçe, 15-20 milyon euro aralığında, Ramsdale'in serbest kalma bedeli ise 20 milyon pound. Taraftarlar heyecanla bekliyor. Ramsdale Galatasaray'a güven ve istikrar getirebilir mi? Tüm gözler bu transferin sonuçlanmasında. Son dakika gelişmeleri için takipte kalın. Galatasaray'da yeni bir kaleci dönemi başlamak üzere.